Sinan nerede kızım?
Bahar'ı Necmi abinin yayla evine bırakmaya gitmiş.
Kendi derdimiz yetmiyormuş gibi bir de nelerle uğraşıyor çocuk.
Sen niye gitmedin kızım?
Burada kalırsam size bir faydam olur diye düşündüm. Aa, arıyor. Alo Sinan.
Alo Irmak. Necmi abinin arabasını almıştım da arıza çıkardı. Şimdi onu tamir etmeye çalışıyorum. Biraz geç kalacağım, tamam mı?
Anlıyorum. Bahar nasıl?
Irmak, yine yanlış anlarsın diye söylemedim.
Peki. Anladım, haber verirsin, görüşürüz.
Ne dedi kızım?
A, araba bozulmuş. Onu tamir ediyormuş. Biraz gecikecekmiş.
Karı koca birbirine girdi, derdini tasasını biz çekiyoruz.
Acaba diyorum ki ben bir araba tutup Sinan'ın yanına mı gitsem? Hani arabayı falan tamir edemezse...
Necmi ile konuş, o halleder.
Yok yok. Bu saatte yollar tehlikeli olur. Sinan gelir birazdan, sen merak etme.
Peki Enver dede.
Ah ah. Benim oğlum ne yer ne içer o gemilerde. Fehime, bir daha arasak mı kızım?
Anneciğim iki kere aradık işte. Bir sıkıntısı yokmuş.
Keyfi yerindedir onun. Biliyorum ben o gemileri. Şimdi bir de limana yanaştılar mı? Oh mis gibi. Dünya ana güzel.
Sahi mi diyorsun Yaşar?
Sen ne diyorsun anne? Ballı kaymak.
Orhan neredesin? Yemeği soğudu.
Aç değilim ben. Bak anla. Çok iyi bir insan değil mi anne?
Daha tanımıyoruz Orhan. Ama sen öyle diyorsan öyledir.
<laughs> Ee, öyle diyorum.
Götür onu yerine koy.
Niye ki Yaşar?
He. Niye ki Yaşar?
Ne demek niye ki Yaşar? Okulun belgeleri değil mi o? Yırtılır mırtılır.
Yok babam, önemli bir şey değildir zaten.
Öyle mi? İyi o zaman. Al senin olsun.
<laughs> Ee, benim olsun. <laughs> Aferin.
Geceler öyle sessiz ki, öylesine hasret ki sana. Yüreğim öyle suskun ki, öylesine tutsak ki sana.
Afiyet olsun Mahmut kardeş.
Gelsen bana yasaklı, gitmesen sevdalı,
İçmiyorsun. İçmezsen yediğin tokadı nasıl hazmedeceksin?
hasretine. Yüzün öyle soluk
Bak hele. Bu keden de bir tokat yese ya lan. Hayırdır? Bir diyeceğim mi var?
Sakin ol Mahmut. Adamlar kalabalık. Rezil oluruz.
Nerededir bu kız?
Bizim de haberimiz yok baba.
Vallahi bir şey biliyorsanız da saklıyorsanız kemiklerinizi kırarım sizin.
Bilsek söylemez miyiz Resul?
Ola Sabahat dedin, nereden çıktı o?
O söylemedi ki. Ben söyledim. Ama bağırarak kızacaktım Resul.
İbibi, ben neden kızayım? Kızmam, kızmam. Hadi sen söyle, söyle. Bahar'ın yerini söyle bana.
Bilmiyorum ki nerede.
O elindeki nedir? Ver bana. Ver.
Kağıt. Önemli değil.
Ola benden bir şey mi saklıyorsunuz? He? Hı? Haydi söyle, ver onu bana, ver onu, ver, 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 ver.
Dedim ya. Önemli değil. Bak. Çöpe atacağım.
Bahar hakkında bir şey duyarsanız bana haber verin.
İyi iyi. Veririz.